Yılda en az 2 kere, 2 ila 4 kez ürün alınabilmektedir. Ülkemizde Iğdır'la birlikte mikroklima özelliği bulunan iki bölgeden biridir. Proje sahasında 28 endemik bitki türü, 61 omurgalı tür ve 128 kuş türü bulunmaktadır. Proje sahası birinci arkeolojik sit alanına 200 metre mesafededir. Kısaca söylemek gerekirse ormanları, tarım alanları, meraları, akarsuları ve zengin kültürüyle şehrimizin ve geleceğimizin göz bebeği bir bölgeden bahsediyoruz.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Proje faaliyete geçtiğinde olacaklar bellidir. Ağaçlarımız kesilecek, ormanlarımız, tarım arazilerimiz yok edilecek, sondajlar, patlamalar ve işletme için kullanılacak milyonlarca ton su nedeniyle su kaynaklarımız kuruyacak, tarım, doğal yaşam ve canlılar, arıcılık yok olacak. Binalarımız hasar görecek, temiz havalarımız yerini toza bırakacak. Yüzyıllardır bu topraklarda üreten halkımız çaresizce köylerinden göç etmek zorunda kalacaktır. Anadolu'nun asıl hazineleri olan endemik bitki türleri yok olacak, bölgede yaşayan hayvanlar yaşam alanlarını kaybedecek, ekosistem onarılmaz bir hasar alacaktır. Siyanür ve toprakta bulunan ve siyanürle temas edince zararlı hale gelecek arsenik, kurşun, civa gibi ağır metaller, buharlaşma, yağmur, sızma, taşma gibi yollarla Sakarya Nehri'ni besleyen yeraltı sularına karışacak, solunum, cilt teması veya bulaştıkları içme ve kullanma suları ve besin yoluyla vücuda girecekler. Bu ağır metaller ve siyanür kan hastalıkları, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, akıl hastalıkları, anormal doğumlar, bebeklerde bedensel ve zihinsel gelişme geriliği, cilt, prostat, karaciğer, mesane, böbrek, akciğer gibi çeşitli kanserlere neden olmaktadır. Ayrıca sondaj, patlama ve taşıma sırasında oluşacak toz da amfizem, silikozis, koah, kanser gibi akciğer hastalıklarına yol açabilecektir. Projenin çevresel etki değerlendirme süreci tüm itirazlarımıza rağmen devam ediyor. 15 Ağustos 2024'te ÇED sürecinin bir parçası olan halkın katılımı toplantısı
Sermaye defol, bu topraklar bizim. Sermaye defol, bu topraklar bizim. Sermaye defol, bu topraklar bizim.
Sermaye defol, bu topraklar bizim. 15 Ağustos 2024'te ÇED sürecinin bir parçası olan halkın katılımı toplantısı gerçekleştirildi. Yapılış amacı halkın sürece katılımı ve itirazlarının dinlenmesi ve projenin halka anlatılması olan toplantı, hakkında suç duyurusunda da bulunduğumuz Eskişehir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hikmet Çelik'in şirket yanlısı tutumu ve doğa savunucularını asılsız ithamlarla suçladığı bir etkinliğe dönüşmüş. Şirket halka hiçbir bilgilendirmede bulunmamış ve birçok sivil toplum kuruluşu, meslek odası, alanında uzman kişiler ve yurttaşların itirazları alınmadan usule aykırı olarak halkın katılımı toplantısı bakanlıkça gerçekleştirilmiş sayılmıştır. Defalarca toplantı tutanaklarını istememize rağmen tutanaklar katılımcı kurum ve talep edenlere paylaşılmamıştır. Tüm bu sürece rağmen şirket utanmadan, ki utanmalarını beklemiyoruz, bugün görüşülecek olan ÇED dosyasında proje ile ilgili tüm ayrıntıların halkın katılım toplantısında katılımcılarla paylaşıldığını söyleyebilmiştir. Bu açıkça bir yalandır. Bu yalanı bu rahatlıkla ifade edebilmelerinin baş sorumlusu Eskişehir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hikmet Çelik ve onu bu görevde tutan ve usule aykırı gerçekleşen toplantıyı yapılmış sayan bakanlık yetkilileridir. Bugün burada bakanlık tarafından ÇED sürecinin bir parçası olan İnceleme Değerlendirme Komisyonu toplantısını düzenlenecek. Tüm doğa ve yaşam savunucuları olarak sözümüzü bir kez daha söylemek için buradayız ve bir aradayız.
Doğa, yaşam, özgürlük!
Doğa, yaşam, özgürlük! Doğa, yaşam, özgürlük! Kaz Dağları'nda, Uşak Kışla Dağı'nda, Artvin Cerattepe ve İliç'te altın projelerinin ekosistemlerinde nasıl bir yıkım yarattığını, yaşam alanlarımızı ve yaşamlarımızı nasıl yok ettiğini hepimiz tanığıyız.
Dahası halen buna benzer birçok proje Anadolu'nun dört bir yanında ekolojiyi yıkıma uğratmaya, yaşamımızı tehdit etmeye devam etmekte. Siyasi iktidar ve yandaşları ülkede yürütülen madencilik faaliyetlerinin ülke ekonomisine getirdiği kardan söz etmektedir. Bu açık bir şekilde halkı yanıltmaktır. Faaliyet yürüten şirketlerin tek bir kuruş vergi ödemedikleri ve karlarına kar katarken doğayı ve yaşamı nasıl hiçe saydıkları tüm kamuoyu tarafından bilinen bir gerçektir. Altın madenciliğinde devletin elde ettiği tarım, canlı yaşamı ve doğa tahribatı sonuçları ve telafisi düşünüldüğünde kazanç değil, topyekün zarardır. Altın madenciliğinden kazanan devlet değil, faaliyeti gerçekleştiren holdinglerdir. Kaz Dağları'nda da dediğimiz gibi toprağın üstü altından daha değerlidir. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Bizler bu topraklarda yaratılan yıkımın mağdurları, yaşamları, ormanları, dereleri, yaşam alanları bu şirketin dizginsiz kar hırsı uğruna gasp edilen bu toprakların asıl sahipleri olarak Alpagut Atalan'da doğanın ve yaşamın talanına izin vermeyeceğiz. Projeye yönelik ÇED sürecinin durdurulması gerektiğini bir kez daha yüksek sesle ifade ediyoruz. Sakarya Vadisi'nin yok olmasına izin vermeyeceğiz. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu. Teşekkür ederim.
İliç'i unutma, Alpagut'a dokunma. Sakarya Vadisi yok olmasın.
Biz de alabilir miyiz? Basın metnini alabilir miyiz? Yok, çekeyim geri vereyim size. Emniyet Güvenlik Şube.
Dostlar, açıklamamız burada bitmiştir. Ancak toplantıya giremeyen arkadaşlarımız burada olacağı için serbest mikrofon hakkı da olacaktır. Burada hem bir sohbet havasında hem de düşüncelerimizi burada yine basın önünde dillendirebiliriz. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bayağı bir kişi toplantıya giriyor.
Tamam.